Merhaba arkadaşlar. Çünkü biz burada dördüncü bölümü yapıyoruz. 7, 6 mı? 5.
Reklam geliyor.
Ha.
Arkadaşlar internet kapat hemen. Ama neyse geldi artık.
Aynen geçti. Hadi izleyici.
Siz niye böyle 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 reklamlar yapıyorsunuz? Arkadaşlar ben bu oyunlardan hiç hoşlanmıyorum ya. Çok kötü bu oyunlar. Hiç şey yapmam ben. Hiç tavsiye etmem.
Aynen. Skip video dedim, geçtim. İnternet kapatalım.
Bize şey gelmesin. Akşam.
7 dakika dedi. 7 dedi.
Kim?
Oyun. Atabilir mi?
Yediz mi dedi?
Aha.
Yediden mi atmayabilir arkadaşlar. Bu sahte değil mi de arkadaşlar?
Evet. Sahte.
Gerçeği vardı da eskiden bende.
Evet, sildi.
Yo silin şey oldu. Buna şey olmuştu, bir şifre açılmıyordu. Biz bunu sıfırlattık. Bize söyleydi bilgisayarı toplasak bir şey olmazdı ama değil mi? Onu demeyi unuttum babama. Kapıyı buraya mı yapacağım?
Hayır, kapıyı oraya yapmayacağım. Bak bazı yerleri kırdım evin. Onlarla kendime şey yapıyorum.
Arkadaşlar bize isterseniz gerçek Minecraft nasıl bedava yükleniyor onu gösterirseniz çok mutlu oluruz değil mi? Size hediyelerimiz olur değil mi bize Minecraft P'yi ücretsiz. Hediyelerimiz olur mu? Ücretsiz bir uygulamadan. Şey yapsalar bize.
Olabilir.
Hem de çok güzel bir hediye.
Size özel videolar çekebiliriz. İsterseniz Boss 3 T size elmas gönderebiliriz. Ya da Dragon City oynuyorsunuz. Aa, sabah oluyor.
Evet arkadaşlar. Biz kandırıcı değiliz değil mi?
Evet. Genellikle kandıranlar oluyor.
Nasıl şöyle oluyor? Senden yükletiyor parasıyla ama ne yapıyor?
Ana.
Kötü şeyler yapıyor. Ya bir yatak yapamadık ya. Ben bu evi çok kaybettim ama buldum yine de. Arkadaşlar ben bir öldüm, hiçbir şeyim, her şeyim gitti ya. Çok uzakta.
Evet, her şeyi, her şeyi.
Çok şeyim vardı. Aha, aha, kaç kaç. Arkadaşlar inşallah ölmeyiz. Dua edin. Beddua.
<laughs> Beddua.
<laughs>
Aman.
Osturuklar yarelle.
Canımız az.
Memişler yarelle.
Oha.
<laughs> Öyle mi?
Amanın. Hocam yapma. Hocam yapma. Hocam yapma. <laughs> Adam geliyor sıkıyor gidiyor.
Arkadaşlar videoyu eğlenceli başlamak için bir osturuk şarkısı yapalım mı? Ne dersin?
Hayır. Hayır. Osturuk şarkısı.
<laughs>
Yağmur yağıyor. Zombiler ölmüyor.
Arabayla böyle gaza basar mısın?
Aha! Abi sıkma! Abi sıkma! <laughs> Sülo abi sıkma! Sülo abi. Senin kemiğini yerdim ben. <laughs> Mehmet gerçekten osurdu. <laughs> Osurma şarkısıyla şenlendirdi. <laughs> Aha. Ne senin yapmadığını biliyorum.
Ne? Ne? Hadi onu öldüreceğiz. Ya canımız da çok az kalmış.
Aha öldürdüm.
Oo. Biraz yemek bulmamız.
Oo kaskımız oldu.
Arkadaşlar en iyisi biz bir hayvan avlayalım. Ne dersin?
Ana. Hayvan mı?
Hayvanı ye. <laughs>
Dur kaskımızı takalım.
Takalım da bari. Biraz güvende olalım. Yanımızda ateş var yine müsaitsi.
Ama yalnız benim tuvaletim geldi de annem suyu yapacaktım.
O da var dostum. Hep.
Evet ben şöyle yapıyordum. <laughs> Kameranın gelip.
Onlar seni görmüyor. Aha.
Gülüyordu demek istiyor. Onları öldür veriyor artık onlar etini. Eski bölümlerinde vermiyor da. Değil mi? Veriyor.
Anne. Anne.
Arkadaşlar eskiden bende 16. sürüm yüklüydü. Ama çok pahalı.
Tahta neyle yapılıyordu? Tahta neyle yapılıyordu?
Şey göstereyim.
Neyle?
Unuttun mu yoksa?
Evet.
Creative. Odun mu? Ne?
Hı hı, odun.
Odun.
Hı hı.
Sen daha odun bile toplamamışsın be.
Aa, aynen odunla yapılıyordu doğru. Aa, kırınca.
Dövmeler yarelle. Böyle başlayacak ilk o, değil mi? Ama siz en iyisi 14 abone alırsak biz olsun.
Hay senin. Neyse.
Şu anda şey patlamıştı. Neydi o?
Creeper.
Aynen.
Hı hı.
Bir yapardı.
Ama neyse artık arkadaşlar.
Evin yarısı uçtu. <laughs>
Artık bizi.
Aa mağara mı çıkmamış arkadaşlar, ben çıktım.
Aa çıkmış ya.
Aa gidelim mi mağaraya?
Baba.
Ama yok çıkmamış.
Aa kömür.
Aa kömür al.
O vermez. Şey yap, odun topla. Buradan alırız biz kömürü sonuçta. Yağmur da başlamış.
Evi kırmış ama. Bak evin yarısı yok.
Evi tamir ederiz. Değil mi?
Evde bir sıkıntı yok diyorsun.
Tamir etmeye çalışalım. Odunlarıyla. Abuk subuk olsa da tamir etmek zorundayız.
Ana.
Değil mi?
Aynen. Etmezsek zombiler bizi aklayacak. Kesinlikle kreatif yapmadı.
Bu bölümü 3 bölümünü ben çekmiştim. Değil mi?
Ben daha yeni geldim.
Neyse orayı da artık şeyle kapatsın. Ucuz bulunan şey toprak. Ev mi daha önemli, kömür bulmak mı arkadaşlar? Ev değil mi?
Ev aynen, kömürü sonra da bulursun da. Şu an ağaç.
Alırız. Bir gün sonunda alacağız o kömürü yani.
Ağaç da karşıda var. Aa şurada da varmış. Aa bebe zombi.
Bir arkanı dönsene, şey vardı benim kaydırak yaptığım kaydırak. Bakalım.
Aman. Zombi gelmedi ya, sen ona bak. Aa.
Arkadaşlar bu sırada atıyor. Yine de bir girsen. Sahte olduğu için atıyor arkadaşlar.
Durduruldu diyor. Bir yine de tekrar deneyelim.
Bak. Bakın arkadaşlar. Şuranın girince sahte de buranın 0 olduysa atacak demektir.
7. Tamam.
İyi.
İşimizi görür.
20 de oluyor bazen. 15 de oluyor, belli olmuyor arkadaşlar. Ben 17 zannediyordum da 15.
Hayatta kalma.
O sonradan fark ettim onu. Benim orada kaydırağım mı vardı bir de?
Evet. Nerede? Ha, oradan çıkılmıyor.
Oradan çıkmıyor muydu? Dur bir dakika göstereyim.
Dur ağaç keseyim şuradan.
İstiyorsanız arkadaşlar bunda da kaydırak yapmayı deneriz. Çok abone alırsak değil mi? Deneriz yani.
İşimizi görür bu kadar.
Bir de biz size 14 abone alırsak da bu şeyden Minecraft'tan bir de şey çekeriz değil mi?
Ne? Ana, ha, tamam.
Şey neydi o video? Neyse arkadaşlar.
Evi iyi bir de attık.
Bir de şey yaparız. Değişik değişik.
Kazma nerede ya?
Ha bir de tuzak gösteririz değil mi arkadaşlar?
Kazma nerede?
Tahta kazma. Kazma.
Yo. Ha, şundan yapman lazım bir.
Aa doğru.
Ama oduna ihtiyacım var.
Gidip biraz daha mı toplayacağım daha?
Arkadaşlar şu anda bizim her şeyimiz az. Benim çoktu. O videoyu Affan da gördü.
Evet.
Nasıl, ne kadardı malzemelerim?
Bayağı vardı Mehmet'in malzemesi. Pişmiş eti falan vardı.
Ölsek de buradan bulamayız. Ay İsabet alamadı. Onun şeyini al, mermisini.
Dur. Helal huşt huşt.
Vuruyor arkadaşlar. Ölürsek kötü olur yalnız.
Sen kime vurduğunu biliyor musun?
Öleceğiz, öleceğiz. Öleceğiz, ha öldük bile.
Öldürdüm. Aa mağara var.
<laughs>
Ben gitmem söyleyeyim. Canım az.
Neden söyleyeyim mi?
Şurada anam bellendi.
Bir canın az, bir de ışık yok.
Aa elma var.
Alalım arkadaşlar onu da. Biraz da şey çıkalım havaya. Ben öyle aldım o etleri, biliyor musun? Hava çıkarak.
Ama arkadaşlar bizim canımız çok az.
En iyisi bir yiyecek bulmamız lazım yani.
Yiyeceğimiz var da.
Bir de yatak yapmamız lazım bizim. Bize Minecraft'ta yardım ederseniz.
Ben yatak yapımını biliyorum.
Ya biliyorum malzemeye ihtiyaç var. Ben de biliyorum onu da.
İyi ki geldiniz he.
Niye?
Kaka vaktiydi.
Çekil o zaman, çekil. İki arabayı çekil.
Yün ben aldım. Biliyor musun yün var.
Aldın mı?
Hı hı. Yatak yapabiliriz.
Yapalım mı?
Yapalım. Sen artık bizimle oraya gel.
Geliyorum.
Arkadaşlar her gün Minecraft videosundan kaç video çekelim? 3 mü?
Yok 3 az olur.
4.
Arkadaşların hoşuna giderse 4 çekelim.
Bir de ben değişik değişik şeyler araştırayım ki size de şey gösterelim.
Tuzak.
Tuzak falan.
Gidip pişirelim.
Bir video bile hazırlarız sizin için. Değil mi?
Hı hı.
Biz fakir falan oluruz. O gibi video yaparız. Ama o şey fakir ve zengin gibi değil. Sadece fakir değil mi? Hiçbir şeyimiz olmaz. Az malzememiz olur. Değil mi? Kaç dakikadır yapıyormuşuz?
Evet arkadaşlar. Gece oldu.
Tamam, pişmiş etimiz oldu.
İstiyorsanız arkadaşlara saati gösterelim. Gösterelim değil mi? Bak gece.
Evet. 19. Aha.
Aha, öldür onu. Ama bir işe yarar mı ki siyah? Bizim bir işimize. Aa, onu yine de öldür, eti çıkacak. Ya.
Aynen, etini de aldım. Yağmur keşke bir dursa.
Sen oraları niye kazdın yalnız?
Yani tahtaya ihtiyaç vardı. Ben de kırdım. <laughs> Meşale yapıyorum.
Odun şey yap bir de.
Hı.
Şey kır, toprak kır en iyisi sen.
Meşalemiz var 16'da. Niye de toprakla ne yapılıyor?
Ne?
Toprakla ne yapılıyor?
Kapatırdım. Arkadaşlar bir de o topraktan evimiz olacak ama bazı şeyler size sürpriz olsun değil mi?
Evet, iskelet. Şaka şaka.
Alpiş geldi buraya. Kakasını yapamıyor.
Kabız oldu. <laughs>
Yaptım. Şu anda da giyiniyor. Canınız az kalmış yalnız.
Evet. İskeletle savaştım ben. İskelet haklandı.
Şimdi bir yiyecek varsa.
Alpiş var ya, ben de senin tıt yapayım.
Yapmak ne demek ya?
Alpiş tıt yapmak istiyor. Bak şimdi şöyle yapmak. Bak senin.
Ağzına dıt. Dıtlı dıt. <laughs> Dıtlı dıt.
Yani sen bak benim söyle yazmak zorlayacağım söylediğimi. Dıt böyle dememi zorlayacaksın öyle mi?
Hayır beyefendi. Ne yaptın cahil bebek?
Cahil beksin ya.
Cahil osturuk. Cahil osturuk.
Cahil osturuk.
<laughs> Osturuk şarkımızı inşallah beğenirsiniz.
Gitmeyelim değil mi ya?
Ayıp bir video oldu ama aslında değil mi? <laughs>
Aa, çıktı.
Arkadaşlar istiyorsanız videomu burada son vereyim biraz.
Evet, son verelim. Biz yatağı yapar sonra size uğrarız.
Sonra da <laughs>
Ve